Herkese merhaba. Bugün milföy hamuruyla kendini hayran bırakan şekli şahane börek tarifim var. Sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. Milföy hamurumu ortadan ikiye böldükten sonra hafif unlayıp büyütüyoruz biraz. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Hamurları büyüttükten sonra videoda da gördüğünüz gibi altı parça olacak şekilde kesiyoruz. Ortasını bırakıp tekrar aynı sayıda olacak şekilde keselim. Böreğimin iç harcı için maydanoz, peynir kullandım. Siz istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Bıraktığımız orta kısmı bu şekilde kapatarak diğer kestiğimiz şeritleri de örgü gibi bir sağ bir sol yapıp bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Böreğimizin şeritlerini tamamladıktan sonra uzun kalan kısımlarını kesip bir kenarda bekletiyoruz. Hepsini yaptıktan sonra bir tane börek çıkacaktır. Onları da toparlayıp beze yapıp tekrar açacağız. Böreğimizin şekli bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum. Ortaya kadar kesiyoruz. altı şerit olacak şekilde. Karşılıklı aynı sayıda olması lazım. Boş kalan kısma da iç harcı ekleyip bıraktığımız kısmı kapatarak tekrar örgü şekline veriyoruz. Kalan milföy hamurlarımızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Siz istediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz. Ben yarım paket milföy hamurundan bir tepsi börek çıkardım. Bu şekilde artan hamurları da birleştirip en sonda onu da bir börek yaptım. Bu şekilde çıktı. Üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyoruz. İsteğe bağlı çörek otu da serpebilirsiniz. Ben yaprak desenini vermek için kapattığım kısımlara çörek otu serptim. Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından fırına değişebilir. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Böreğimi fırından aldım ve sıcak sıcak servis tabağına alıyorum. Sizler için kıvamına, lezzetine bakıyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.